Üniversiteye gitmem ama bir daha da mezuna kalmam gerekirse mi diyorsun?
Evet.
Dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu mezuna kalmak. Bu <laughs> bu mübarek arkadaşımız bir bok becere <laughs> İstediği netleri alamadığı için, istediği netleri yapamadığı için mezuna kaldı. İki kez sınava girdi. Size bugün mezuniyetle ilgili, mezuna kalmakla ilgili deneyimlerinden bahsedecek. Deneyimleriyle ilgili konuşacağız. Ona sorular yönelteceğiz. Mezuna kalmak nedir?
Mezuna kalmak
Bok gibi bir şeydir.
Sansür.
başaramadım abi.
Neyi başaramadın?
Ya mezuna kalmak tabiri caizse yani bir boku beceremedim. Veyahut da kaydırma yaptım.
<laughs>
Veyahut da istediğin
Sana kaydılar.
İstediğin neti, aynen istediğin neti yapamadın.
gelmedi işte.
Sınava tekrar girmek, bir yıl daha hazırlanmak.
Bir yıl boyunca daha sürünmek yani.
Bu kararı vermende ne etkili oldu? Neden mezuna kaldın?
Ne etkili oldu?
Netler böyle gelince
Ben geçen senenin başında dedim aslında mezuna kalmayı düşünüyorum diye de.
hı hı.
Benim ailevi sıkıntılarım vardı. O yüzden kalmak istedim. Kazansam da gitmeyeceğim dedim. O yüzden biraz yattım. Güzeldi. Yatmak güzeldi.
Tatil böyle bir şey abi, relax olacaksın.
Aile baskısı hissettin mi? Herkes yerleşti, sen hala buradasın gibi bir şekilde sana yüklendiler mi?
Yok, hepsi iyi karşıladı ama şöyle oldu. Ee, herkes anlamıyordum ben. Nasıl desem. Böyle herkes mezuna kaldığında aileden veyahut da çevresinden böyle korkuyordu. Ne yapacağım, ne edeceğim falan diye.
Hı hı.
Herkes böyle bir stresli. Ben böyle relax olacağım baba.
<laughs> Kal <laughs> kalırız abi, ne olacak?
Okey.
Tatil böyle bir şey abi, relax olacaksın.
Bizim lisede bir hoca vardı ve diyordu ki hani istemediğiniz bir yere gitmektense bir yılınızı daha heba edin, bir yıl daha çalışın, kasmayın bu kadar diyordu yani. Eğer gerçekten de adam akıllı bir hedefiniz varsa ve ya ucu ucuna kaçırmışsanız veya gerçekten mezuna bırakırsanız daha iyi çalışacağınıza güveniyorsanız ki Mehmet harbiden level atladı mezuna kaldığında. <laughs> Yani bunu yapacak mı, yapmayı düşünüyorsanız, size iyi geleceğini düşünüyorsanız mezuna kalın ama mental de bir yönü var tabi. iki yıl arka arkaya sınav seneniz olacak.
Hmm.
O kaygıyı iki yıl boyunca, yirmi dört ay boyunca hissedeceksiniz. Ve eğer aileniz de sizi desteklemeyecek insanlarsa, yani bu konuda size baskı yapabileceklerini düşünüyorsanız sıkıntı yaşayabilirsiniz.
Mezuna kalmaya karar vermek de şöyle yani şimdi. Mental olarak eğer çökmezse ben tavsiye ederim. Şimdi he, şöyle tavsiye ediyorum.
Mentaliteniz kaldıracaksa eğer,
Eğer gerçekten daha iyi çalışacağınız dediği gibi Nusret'in de çalışacaksanız. Çünkü ömür boyu yapacaksınız. Bir seneniz daha heba edin ama ömür boyu mutlu olun yani. Mesela şöyle olmasın. Ben kazanamadım. Ya yazın gideyim. Yazın gideyim. Belki de iyi bir yer değil yani.
istemediğin bir bölüm olacağına bir yıl daha çalış diyorsun yani.
He. Evet. Çünkü ömür boyu yapacaksın. Severek yapman daha iyi olur. Mezuna kalacaksanız da mezuna kalmayacağım ben diyerekten çalışmak daha iyi.
O motivasyonu, o kafadaymış gibi yani mezuna kalacağınız kesin ama yine de bu sene son senenizmiş, başka şansınız yokmuş gibi çalışmaya devam etmeniz lazım.
He. Sınavda da bunu düşünmesi lazım. Sınavda da me- zaten mezuna kalacağım deme.
Bu arada burada balıklar var. <laughs> İçimden geldi. <laughs> Yani şöyle diyorsun, B planınızın olması A planınızı sabote etmesin. Yani seneye tekrar girerim diye bu sene çalışmayı bırakmayın veya sınavdayken aman seneye tekrar gireceğim diye bu size bir motivasyonsuzluk yaratmasın. Bu sene son senenizmiş gibi, başka şansınız yokmuş gibi abanın, gerekirse mezuna kalın.
Hı, aynen öyle.
<laughs> Hayatını bir yıl ertelemiş gibi hissediyor musun?
Yok, hiç de öyle düşünmüyorum.
<laughs> Yok abi, ne olacak ya amına.
Ya <laughs> şey, ben dediğim gibi relaxım.
Tatil böyle bir şey abi, relax olacaksın.
Son iki yıldır sınava çalıştın. Psikolojin ne durumda? Psikologların bozuldu mu? Tramvayların çarpıştı mı?
Şöyle bir söz vardır ya, her şeyini kaybet ama mutluluğunu asla.
E,
Şöyle söyleyeyim, ben sınav gününe kadar hep böyle mutluydum. Hiç kendimi üzmedim. Mesela şey, kolum kırıldı. Böyle gülüyordum ya. Ders çalışabilirim. Ya ne olacak? Çalışırız sonra. Telafi ederik. Ee, nasıl desem?
<laughs> Böyle bir polyannacılık var böyle, her şeyde bir iyi bir şey arama.
Ee, he.
Mesela sınavdan önce de kanka kulağını <laughs> sınavdan bir gün önce de mesela çinkoya çarpmış kulağını ve şey diyordu hani sınavdan çıkınca bize. Belki de bu olmalıydı. Belki de sınavda bana dinçlik verdi. Yani her şeyde bir iyi nokta da arıyor.
Hı. Her şeyi iyi yorumlamak lazım sınav gününe kadar. Sınav so- gününden sonra söyleyebilirsiniz ama.
<laughs> Ondan sonra her şeye böyle lanet okuyabilirsiniz.
Bir saniye. Şey diyeceğim şimdi ben.
He.
Ee, ne diyecektim? <laughs>
İki yıl bu iki yıl sınava çalışınca kafanız buna dönüşüyor.
Psikoloji nereye gidiyor? <laughs> Psikoloji.
<laughs> Kalan tek beyin hücreniz cümle üretemiyor.
Mesela bir hedef belirlediniz ya, onu yapamadığınız zaman üzülmeyin. Sadece siz çabaladınız mı çabaladınız. Yani aksaklıklar her zaman olur. Biz robot değiliz. İlla ki aksaklıklar olacak. Bu aksaklıklara rağmen yine de çalışacağız yani. Dediğim gibi psikolojiyi bozmayacağız. Ben sınav gününe kadar bozmadım. Sınavda da bozmadım. Ee,
Ama sınavdan sonra bıraktım, saldım, ağlamaya başladım.
dır yani. O gün dedim ki mesela bir hafta öncesine her gün güleceğim.
Acaba üniversiteye değil de psikoloğa mı gitsin? <laughs>
Sınav günü e, A Y T matematiğe kadar gülüyordum.
Hı hı.
A Y T matematikte de e,
İşte A Y T matematiği gördüm, ağlamaya başladım.
dır.
İyi ki mezuna kalmışım diyor musun? Çalışırken pişman olduğunu hissettim mi? Yani mezuna kaldığın dönemde ders çalışırken keşke kalmasaydım, gitseydim, çok zorlanıyorum dediğin oldu mu, pişman mısın?
Pişman değilim. Şöyle bir söz vardır. Yapsan da yapamasan da pişman olacaksın ya. En azından he he.
Hı. Yapıp pişman ol. Acaba yine kazanamazsam düşüncesine kapıldın mı? Bunu nasıl aştın?
Hiçbir zaman öyle bir düşünceye şey yapmadım.
Hı.
Çünkü zaten bilinçaltına gönderdiğin şeyle çalışırsın sen. Ee, önemli olan niyet orada. Ben bir kere niyet etmişim yani niye ben şey yapayım ki? Ha, arada bir geliyordu ama düşünme saniyemi söyleyersem beş on saniye. beş on saniye sonra onu kafamdan atabiliyordum. Bu da çok nadir.
Nasıl atıyordun peki? Direkt işe odaklanıp mı?
Hı hı, aynen öyle.
Sadece devam et. Ya devam et.
Hı. Öyle bir iş yapıyordum da böyle kendimi de psikolo psikolojikmen baskılamıyordum yani. Yani kendinizi psikolojikmen baskılamadan yapacaksınız bunu. Şey diyeceksiniz. Ya yapılabilir. Ben şunu düşünüyordum.
Ad- Adana çok sıcak. Evet.
Ben sene başında şunu düşündüm. Ee, dedim ki günlük sekiz saat çalışacağım.
Salak olduğumu düşünmüyorum. Mal da değilim. Günlük sekiz saat çalışıyorsam ve her günde böyle gidecekse aksaklıkları saymıyorum. İlla ki olur. Hasta olursun, şey olursun, hasta haline yine çalışırsın. Eyvallah. Onlar yine olur. Ama ben yapabildiğimin en iyisini yaptım mı şu an yaptım. Ben yeniden mezuna kalmam. Yapabildiğinizin en iyisini yaptıysanız yeniden mezuna kalmaya gerek yok. Benim düşüncem böyle. Bu yönde.
Bu sözünü ne olursa bozarsın. Yani tekrardan mezuna kalman için ne gerekiyor şu an?
Kalmam için mi? Sana bir şey diyeyim mi? Ben ticaret bölümü okumak istiyordum bana bir şeyler katsın diye.
Hı hı.
Yani öyle uluslararası bir şey falan olmak istemiyorum, ekonomist falan da. Ee, nasıl desem. Gider ticarete atılırım ya. Zoruma da gitmez yani.
Ya üniversite yani üniversiteye gitmem ama bir daha da mezuna kalmam gerekirse mi diyorsun?
Evet.
O, o pahasına.
Yani çünkü kaderimde yoksa yok işte. Yani ben elimden geleni yap, yaptıysam ve kazanamadıysam bu benim kaderimde var artık.
Daha fazla zorlama.
Bunu kabullenmek lazım. Belki de hayırlı olan başka.
Bu benim kaderim bu. Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Mezuna kaldığın sene geçen sene yapamadın, ne yaptın, neyi değiştirdin?
Nasıl çalışacağını bilmiyorum. Sadece o önemli oldu. Ee,
Nasıl çalışacağını öğrendin, ders çalışmayı öğrendin.
onu da şöyle öğrendim. Ee, hani şey veriyordu ya bizim hoca. Randevu veriyordu ya. Birebir yapıyordu.
Randevu. Aynen evet.
Onun çok etkisi oldu. Ben o şekilde öğrendim. Yoksa böyle toplu bir şekilde şey yapıyor. Mesela hoca diyor. Ben diyor gittim diyor. Bütün okulları gezdim diyor. Bazılarında diyor özel yerleri de gezdim diyor. Özel yerlerinden bir tanesi şöyle yaptı diyor. Herkese bir kağıt yazdı işte motivasyon kağıdı.
Hı hı.
İşte bu sene kesin yapmalısınız, şöyle yapmalısınız, sizin başka şansınız yok, böyle bağıra bağıra anlattı diyor. Böyle motivasyon veriyor diyor. İçi boş, bir şeyi yok. Yani zaten oradakilerin hepsi de biliyor zaten yapmak zorunda olduğunu. Bu kaygıdan başka bir şey yapmıyor yani.
Ama nasıl ama nasıl yapacaklarını bilmiyorlar. Sen ders çalışmanın nasıl olduğunu öğrendin.
Hı. Bana birebir yaptı, şey yaptı. Bana öğretti yani. Benim ne yapabildiğimi, ne yapamadığımı görüyor. Eğer sizin de rehberlik hocanız yoktur böyle. Okulda yoktur tabii. Ee, ismini söyleyemiyorum. Dalga geçmeyin. ChatGPT diyebiliriz.
Çap G T.
<laughs> Ha,
<laughs> Çap G T. <laughs> Dalga geçeceğiz Mehmet. Dal yorumlarda dalga geçin. Çap G T.
ya şey e, çalışma planında ne kadar çalışabiliyorsanız, sizin potansiyeliniz neyse ona göre veyahut da yapabildiğiniz, kolay bulduğunuz dersler ve zor bulduğunuz, yapmanız gerekenler, bunları yazabilirsiniz o ChatGPT bilmem neyine.
Chat chat. Ben, lan nasıl? Yani size bir program oluşmasını, size rehberlik hocası ya, hocası rolü üstlenmesini isteyebilirsiniz yapay zekadan.
Ee, şey çok etkili oldu. Ee, ben deneme sonuçlarını direkt oraya gönderiyordum.
Hmm.
ChatGPT'ye. O benim yerime analiz yapıyordu. Şuralara çalış, şuralarda eksik var. O çok önemliydi. Sizi geliştirecek şey bence o. Denemelerden sonra. Bir de he, denemede mesela çok yanlış yaparsanız fazla takmayın.
Gayet iyi tavsiye.
Veyahut da çok zor olabilir deneme veyahut da alakasız olabilir deneme normal sorulara göre. Yani e, çok takmamak lazım. Bir de şey e, bana kalırsa bu yani. Son zamanlarda hiç deneme atmamak lazım. Çünkü biraz düşük yapsan yine o senin psikolojini bozabilir. Eğer beni bozmaz derseniz çözmeye devam edin.
Hmm. Ya sınava yaklaşınca çözmeyin diyorsun deneme.
Evet.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Mezuna kalıp kalmamak size kalmış bir şey. Size iyi geleceğini düşünüyorsanız, mentalinizin kaldıracağını düşünüyorsanız, hedefim var ve çalışacağım, adam akıllı yapacağım diyorsanız mezuniyet, mezuna kalmak sizi bekliyor. Yine ekstradan sormak istediğiniz bir şeyler olursa yorumlara yazarsınız. Ben Mehmet'e darlarım. Kanka şöyle bir şey sormuşlar, cevap ver diye. Onun ağzından cevap alır, size anlatırım. Kendinize iyi bakın. Diğer videolara da bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Tatil böyle bir şey abi, relax olacaksın. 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 Tatil böyle bir şey abi, relax olacaksın.